Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan bir trade recap videosuyla daha karşınızdayım. Bildiğiniz üzere fon hesabını geçtik ve şu anda burada yazdığı üzere Express hesaptayız. Şu anda hafta sonu olduğu için tepede bu uyarı yazıyor. Bu trade'i ben cuma günü yaptım arkadaşlar. Öncelikle isterseniz beraber bir haberlere göz atalım. Görmüş olduğunuz gibi cuma günü bizi sıkıntıya sokabilecek bir haber yoktu. Bu yüzden işlem açmaktan hiçbir şekilde çekinmedim. İsterseniz hemen grafiğimize geçelim. Öncelikle size nasıl daily bias'ımı bulduğumu açıklayayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir saatlik grafikte burada bir sürü likit noktası var arkadaşlar, alınmayı bekleyen. E S de aynı şekildeydi fakat N Q'da çok bariz bir şekilde çok dip dibeydi. Benim bugün için düşüncem şu şekildeydi arkadaşlar. Eğer ki market açıldığında aşağı yönlü bir manipülasyon verip en azından Londra low'unu veya şu bir saatlik low'u alsaydı ben o noktadan sonra long pozisyon aramaya başlayacaktım. En azından böyle bir düşüncem vardı. Eğer market açılır açılmaz yukarıdaki bütün likit noktalarını alırsa da oradan short işlem arayacağımı ben başta zaten düşündüm. Aynı şekilde E S'te de, fakat E S'te bütün likit noktaları birbirlerine çok yakın değil. Bu sebepten dolayı olası bir high time frame S M T olmasını ben zaten öngörüyordum arkadaşlar. Öyle de oldu. İsterseniz beş dakikalık grafikte market açıldığında ne olmuş beraber bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi market açılır açılmaz fiyat yukarı gidiyor. Bütün likit noktalarını alıyor. Önemli olan N Q'de. Aynı şekilde E S'te de Londra ve Asya high'ını alıyoruz. Bakayım bir saatlik high'ı almış mıyız? Gördüğünüz gibi bir saatlik high'ları, bu high time frame'deki high'ları daha doğrusu almamışız. Fakat N Q'de almışız. Şu şekilde. Fiyattan bu şekildeyken aşağı yönlü bir setup görürsek eğer muhtemelen, hatta yüksek ihtimalle bir high time frame S M T oluşması çok barizdi benim için. beş dakikalık grafiğe tekrardan iniyorum. Bu high time frame S M T'de leading index E S olduğu için arkadaşlar işlemimi ben E S üzerinde aradım. beş dakikalık grafikte ne görüyoruz? Bir F V G'yi inverse demişiz. beş dakikalık grafikte. Sonrasında bu mumla beraber bu beş dakikalık inverse fair value gibi bu beş dakika sonra bu mumla beş dakikalık F V G'nin içine bir retrace alıyoruz arkadaşlar. Sonrasında ben bir dakikalık grafiğe indim. bir dakikalık grafikte ise arkadaşlar şu F V G'nin içine geldikten sonra tepkimesiyle beraber buradan short pozisyonumu açtım arkadaşlar. Stop loss'umu da bu şekilde koydum. Take profit'im de bu bir saatlik high, e, bir saatlik low. Londra'nın low'u. Bir saatlik grafiğe de gelelim. Evet, burayı söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aşağıda bir sürü bir, iki, üç, dört, beş, altı gördüğünüz gibi. N Q'da da aynı şekilde, şimdi göstermeyeceğim yarım saat. Zaten biliyorsunuz aynı neredeyse hareket eden indeksler. Hepsini almasak da en azından şu bölgeyi biraz temizleyip ondan sonrasında çıkacaksak ondan sonra çıkacağımızı ben öngörüyordum arkadaşlar. Çok bariz, yani inanılmaz bariz. Yukarıda bir sürü likit noktamız var. Aşağıda bir sürü likit noktamız var. İki senaryoda çok bariz. Eğer aşağı inerse yukarı yönlü bir setup bulacağımız çok bariz. Yukarı çıkarsak da market açıldığı gibi yukarıya alıp aşağıdaki bu bariz likit bölgesini temizleyeceğimizi zaten her halükarda biliyordum. Öyle de oldu. Fakat biraz farklı bir şekilde oldu arkadaşlar. Trump'ın açıklaması üzerine. Ne açıklaması diye sorarsanız bu Çin'le Amerika arasındaki tariflerle alakalı arkadaşlar. Bir açıklama üzerine sadece bu borsa değil, kripto marketi de olmak üzere çoğu borsa çöktü arkadaşlar. <laughs> Yani inanılmaz derecede çöktü görmüş olduğunuz gibi. Yani bıraksan <laughs> görüyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz ya, ben hayatımda böyle bir şey ilk defa görüyorum yani gerçekten. Bizim lehimize oldu. Day trading'de zaten güzel olan şey bu. Piyasa düşse bile bunun üzerinden para kazanabiliyoruz. Day trading'de en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de bu zaten. Take profit'imi buraya bir yere koymuştum. Fakat entry aldığım yer arkadaşlar bu şekilde gösteriyorum. Fakat biraz daha neden bilmiyorum fiyat beni yukarıda başlattı. Yani yaklaşık şu civarda falan girmiş olabilirim. Bu da bana çok yüksek bir R R veriyordu. beş yüz dolar risk attım. Yaklaşık iki bin sekiz yüz dolar olması lazım bir karım olacaktı arkadaşlar. Fakat çok talihsiz bir olay başıma geldi. Ne oldu? Normal işlemdeyim. Trade sürüyor ve yanlışlıkla pozisyonumu kapattım arkadaşlar. on beş tane mikro kontratı yanlışlıkla kapattım ve bu fon hesabında günlük kontrat limiti olduğu için arkadaşlar sadece beş tane mikro kontrat ekleyebildim. Ve maalesef ki iki bin sekiz yüz dolar kazanacakken yalnızca bin altmış altı dolar kazandık. Sorun değil. En azından setup'ımız doğruydu. Önemli olan da bu zaten arkadaşlar. Paranın miktarı çok önemli değil. Önemli olan sizin kazandığınız beceri, kazandığınız para değil kesinlikle. Setup'ımız doğruydu. Yani bu hareket olduktan sonra gözlerime inanamadım. Tekrar söylüyorum. Hayatımda böyle bir hareket ben yani yaklaşık iki senedir bu işin içindeyim. Böyle bir hareket görmemiştim yani daha önce. Gerçekten çok enteresan.
Bu hareketten sonra birazcık marketlerde dikkatli olmakta fayda var. Pazartesi günü Bank Holiday arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Tatilimiz var. Pazartesi günü trade yapmayacağız. Salı günü haberimiz yok. Çarşamba günü Powell Speaks. Bugün de pardon e, sabah yazıyor. Salı günü Powell Speaks. Çarşamba günü kötü gözükmüyor. Bu haberler ise tentative'de böyle kalırsa bu da şeyden kaynaklı. E, Amerika hükümetinin kapalı olmasından kaynaklı. Henüz tarihleri belli değil. Bu şekilde kalırsa pek sağlıklı değil Perşembe günü e, trade yapmak. Çünkü haberlerin ne zaman çıkacağını bilmiyoruz. Cuma günü de yine haberimiz yok. Overall olarak baktığımız zaman iyi bir hafta bizi beklemiyor. Birazcık dikkatli olmakta fayda var. Riskimizi kısmakta, sadece iyi setupları almakta fayda var arkadaşlar dediğim gibi. Evet, yani bugün böyleydi. Dediğim gibi çok daha fazlasını kazanabilirken çok daha az kazandık ufak saçma bir hata yüzünden. Önemli değil. Aslında güzel bir örnek oldu size arkadaşlar. Çünkü insanlar bazen şu psikolojiye girebiliyor. Ah, şu kadar kazanacaktım, işte kazanamadım, çok daha fazlasını kazanabilirdim tarzında. Bu psikoloji yönetiminde arkadaşlar çok önemli bir konu aslında. Böyle durumlarda arkadaşlar kazanabilecekken daha azını kazanmak veya kazanamamak gibi olaylarda sakinliğinizi korumak çok önemli. Psikolojinizi doğru yönetmek çok önemli. Duygularınıza yenik düşmemek çok önemli arkadaşlar. Zaten bu yüzden trading'in yüzde sekseni, yüzde doksanı psikolojiden oluşuyor. Her şeye tepkisiz kalmanız lazım. Fon hesabını geçtiniz, payout aldınız, işleminiz atıyorum güzel geçti, kazandığınız para. Bu tarz şeylerde tepki vermemeniz lazım. Kaybettiniz ya da bir losing streak yapıyorsunuz, sürekli kaybediyorsunuz arda arda. Yine psikolojinize yenik düşmemeniz lazım arkadaşlar. Her şekilde tepkisiz olmanız lazım ve paraya bağlı kalmamanız lazım. Para sizin için hiçbir şey olması lazım. Yani oradaki sayıya odaklanmamanız lazım. Sizin odaklanmanız gereken şey setuplarınız. Marketin nereye gideceğini anlayabiliyor musunuz? Kazandığınız paranın bir önemi yok. Kazandığınız beceriye odaklanmanız lazım. Umuyorum ki dediğimi anlamışsınızdır. Bugünle alakalı daha bir şey anlatabileceğimi sanmıyorum. Temiz bir gündü, temiz bir işlemdi. İnanılmaz garip bir e, T P alış şekliydi. Yani inanılmaz korkutucu bir gündü. Ama bu tarz şeyler olabiliyor arkadaşlar trading'de. Bu olaylara karşı sadece temkinli olmakta fayda var. Bunu söyleyebilirim. Evet, umuyorum ki video size katkılı olmuştur. İşinize yaramıştır. Bir şeyler öğrenmişsinizdir. Dediğim gibi pazartesi günü işlem açmayacağım. Salı günü neler olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.